Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci hayat hilemiz köpük partisi arkadaşlar. Bize gerekli olanlar bir tane havlu, bir tane bulaşık deterjanı, bir de arkadaşlar su. İlk olarak havlumuzu alıyoruz. Birazcık su tutacağız şöyle. Tamam, yeterli. Sonra arkadaşlar buraya birazcık döküyoruz şampuan, deterjanımızdan. Şimdi bunu böyle biraz ovalım. Şimdi arkadaşlar bunu üfleyeceğiz. Gördünüz mü? Köpük oldu arkadaşlar. Böyle siz daha çok dökerek köpük partisi yapabilirsiniz. O zaman ikinci TikTok hilemize geçelim. Arkadaşlar ikinci TikTok hilemize geldik. İkinci TikTok hilemiz için arkadaşlar bir tane Cheetos, bir tane bıçak, bir tane de arkadaşlar ıslak mendil aparatı. Şimdi arkadaşlar anlatayım size nasıl yapacağız. Arkadaşlar burada arkadaşlar arkasına siyah bant yapıştırdık. Daha iyi, yani iyi çift taraflı bant yapıştırdık daha iyi yapışsın diye. Şimdi bunu buraya takacağız böyle. Böyle koyduk arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burayı keseceğiz. Cips yeme hilesi bu. Evet arkadaşlar, ben yardım olarak kestim. Arkadaşlar biz hem böyle elimizi kirletmeden hemen böyle yiyebiliriz. Buradan da mesela yedik, kapatıyoruz arkadaşlar buradan. Bu TikTok hilemiz böyleydi. Şimdi üçüncü TikTok hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü TikTok hilemize geldik. Üçüncü TikTok hilemiz için arkadaşlar iki tane maske gerekiyor. Bu TikTok hilesinin amacı ağzımızı hiç açmadan yemek yemek. Böyle arkadaşlar bir tane maskemizi katlıyoruz, takıyoruz. Böyle. Bana biraz büyük geldi. Şimdi arkadaşlar ikinci maskemizi de böyle katlıyoruz. Ve böyle takıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi böyle oluyor yemek yerken. <laughs> Açılmıyor. Böyle. Evet arkadaşlar, dördüncü TikTok hilemize gelelim arkadaşlar. İlk olarak bir tane Nutella, bir tane bıçak gerekiyor arkadaşlar. Bunun kapağını böyle açtığınızda arkadaşlar şurada bir tane aparat varmış arkadaşlar. Yani üstünde bir tane kapak varmış. Bunu kaldırdığımızda kaşık çıkıyormuş ya para falan çıkıyormuş. Ben inanmıyorum ama kaldırdık. Ve yalan. Yalan. Bakın arkadaşlar, yalanmış. Bu TikTok hilesi başarısız.